Çukurca'daki kanlı saldırıya Washington'dan çifte mesaj geldi Ankara'ya. Bakın Amerikan Başkanı Barack Obama ve Ankara'daki temsilcisi saldırı için ne dedi?
Türkiye'nin terörle mücadelesine %100 destek veriyoruz.
Türkiye'nin terörle mücadelesine %100 destek veriyoruz. Mesaj Amerikan Büyükelçisi Francis Ricciardone'den. Hakkari'den gelen 24 şehit haberi Amerikalı elçiyi de derinden etkiledi. Kameraların karşısına geçti, tüm Türkiye'ye başsağlığı diledi.
Hakkari'den gelen şehit haberleri hepimizi çok üzdü. Acınızı tamamen paylaşıyoruz. Gerçekten çok üzgünüm. Ben Hakkari'de bulunmuştum daha önce.
Terörle mücadelesinde Türkiye'nin yanındayız mesajı verdi.
Amerikan halkı ve hükümeti terörle mücadelesinde Türkiye'nin tamamen sonuna kadar yanındadır. Hem Predator hem başka cihazlarımızla beraber Türkiye ile terörizme karşı işbirliği yaparız.
Who's responsible for the murder of thousands of innocent men.
Amerikan Başkanı Barack Obama da kanlı saldırıyı kınadı. Obama yazılı açıklamasında Amerika Birleşik Devletleri en yakın ve güçlü müttefiklerimizden biri olan Türkiye'ye karşı bu sabah yapılan acımasız terörist saldırıyı şiddetle kınamaktadır dedi. Obama tüm Türk halkına başsağlığı diledi.